İyi günler sevgili takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir kebap tarifi vereceğim. Antep yöresine ait patlıcan kebabı yapacağız. Evde de çok lezzetli olduğunu deneyerek gördüm. Bu tarifimi denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Gerçekten çok lezzetli bir kebap oluyor. Bize kebabımızın köftesi için gerekli olan malzeme 600 gram kıyma. Bol yağlı, yarı kuzu, yarı dana kıyması kullandım. Siz sadece kuzu eti seviyorsanız sadece kuzu eti, yağlı bir kuzu eti kullanabilirsiniz. Sade dana eti köfteleri biraz sert yapıyor arkadaşlar. Onu tercih etmeyelim. Şimdi kıymamızın içerisine 1 yemek kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tuz ekledim. Bu üç malzeme birbirine iyice karışana kadar karıştırdım. Daha sonra üzerini bir sera streç yardımıyla kapatıyorum. 1 saat dinlendirmeye bıraktım. 1 saat dinlendirdim. Dilerseniz yarım saat dinlendirebilirsiniz. Bu şekilde dinlendirmemizin nedeni etimizin daha yumuşak ve daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. Yani bir nevi eti terbiye etmiş oluyoruz. Şimdi patlıcanlarımıza geçiyoruz. Patlıcanlarımızı ayıklarken dikkat edeceğimiz şey, kebabımız için kalın olan kısımlarını alıyoruz. İnce olan kısımlarını da ayırıyoruz. Daha sonra kullanabiliriz onu. Bu şekilde hepsini tek tek ayırdım. Benim tepsi boyutuma yetti arkadaşlar. Eğer hepsi aynı boyutta patlıcan kullanacaksanız 5 adet patlıcan da sizlere yetecektir. Yani bu tepsi ölçümüz için. Bir de diğer patlıcan yemeklerindeki gibi patlıcanın üzerindeki kabukları soymayacağız. Bu kebabın özelliği kabuğunun içerisinde pişmesi. Patlıcanın daha yumuşak, yanmadan güzelce pişmesini sağlayacaktır. Kabuklarını soymadan doğruyoruz arkadaşlar. Şimdi köftelerini hazırlayalım. Mandalina büyüklüğünde bezeler alıp şöyle güzelce hepsini hazırlıyoruz. Bu kadar büyük köfte hazırlamamızın nedeni yağ eriyecektir arkadaşlar. Yağlı bir kıyma kullanıyoruz. Yağ eridikten sonra köfteler ufalacaktır. Onun için böyle büyük büyük hazırlamaya dikkat edelim. Bütün köftelerimizi hazırladıktan sonra şöyle benim tepsim ufak. Onun içerisinde bir patlıcan bir köfte halinde yuvarlak halka şeklinde diziyoruz hepsini. Hazır mübarek Ramazan ayı yaklaşıyorken gerçekten iftar sofralarına çok yakışacak bir tarif. Önce bir çorba, daha sonra bu kebabı lezzetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli bir yemek oldu. Sizler de mutlaka deneyin.
Evet. Bu şekilde domates ve biberlerle de üzerini süsledik. Domates muhakkak olacak üzerinde arkadaşlar. En son üzerine bir tutam tuz da dökerek patlıcan ve domateslerin üzerine gelecek şekilde dikkatlice döküyoruz. Daha sonra ıslattığım yağlı kağıtla şöyle güzelce sarıyorum. 200 derecede ısıttığım fırında 45 dakika yine 200 derecede yemeğimizi pişiriyoruz. Ve kebabımız pişti arkadaşlar. Ben fırının orta gözünde fırını ızgara ayarına getirerek pişirdim. Siz de muhakkak bu ayrıntıyı da unutmayın. Bu şekilde çok lezzetli bir kebap elde ettik. Şimdi servis tabağına alarak dilerseniz üstünü bir sera streçle kapatıp demlenmesini de bekleyebilirsiniz. Sıcacık da yiyebilirsiniz, hiç fark etmez. Ben yanına soğan salatası yaparak bir de lavaş ekmeği veyahut da yufka ekmeği sararak sizlere şöyle bir videosunu çektim. Dilerseniz bir pilavla harika bir sunum olacaktır. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.